Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz. Yani Adopt Me ne demekti bilmiyorum ki. Evet. Şimdi maceramıza geçsek iyi olur. Bu arada bir tane hediye verdi oyun bana. Ondan bombalı balon çıktı. Ama güzel ya, sanki bomba uçuyormuş gibi. Evet şimdi onu sanki bomba uçuyormuş. Aha. Aha uçuyorum. Bombayla beraber uçuyorum. Neyse hadi evden dışarı çıkalım. Çıkalım çıkalım. 40 paramızla. Şurada 40 paramız var arkadaşlarımız. Bakın. Görmüyor musunuz? Görmüyorsanız ben takmadım yani. Bakın bende ne var? Ben de fly petler gibi uçuyorum ya. Yok artık. Aa, bunun evinin içi nasıl? Bir bakalım ya. Merak ettim burayı. Böyle, şöyle. Bu da aynı onun gibi ya. Bu da aynı onun gibi. Aa, ama orada üst kat var. Ama neyse, benim evim de güzel. Bir katlı olsa da iki katlı olsa da bir şey olmaz. Ama üç katlıymış, güzel yani. Herkesin evi güzel. Yuh. Allah, ben bunu büyük bomba sandım ya. Ejderha! Ejderhanın üstünden atlayacak bir yer bulamadım, ne yapayım? Ne? Traktör. Traktör. Ha, bak abicim. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu en büyük ev yeni gelmiş. Size içini göstereceğim. Aslında ben içini biliyorum da. Ama kilitli değilse. Lock etmiş. Kilitliymiş. Oyip. Çoyp. Kafayı yiyorum çip. Açalım. Senin kafanın üstünden zıplayalım. İnşallah bu kilitli değildir. Heh.
İçeride oynayacağımız yer bile var ya. Hayatınızda böyle bir ev ister miydiniz? İster miydiniz? Emin misiniz? İster miydiniz? Tövbe. Annesini Ceren. Neredesin Ceren? Dur, Ceren arkadaşımız yokmuş mu? Yok mu burada? Pro Queen Ceren yok. Bugünlük gelmiyor. Dün gelmişti. Oyun oynarken. Evet, şimdi sahneden üstünden atlıyoruz. Evet, selamünaleyküm aleyküm selam, sahneyi bozdum. Allah. Bakın ya, çok güzel olmuş değil mi? Bak şuralarda birer oda var. Şuralarda. Bak mesela burada. Burası. Bakın. Uy, bu ne ya? Ben nerelere geldim böyle? Nerelere nerelere? What? Tuvalet. Ne oldu sana? Ay ben kayboldum burada. Heh, çıktım. Uuu, uçmak çok güzelmiş. Flypack gibi uçmak istedim. Ay, ben yoruldum. Yoruldum. Evet. İyi ki petimi çıkarmamışım, yoksa her şey isterdi benden. Evet. Bunun için biliyoruz. Allah belayım. Tövbe. Kocaman insanı görmüyor. O kadar insan. O kadar insanı görmüyor. Yuh. Buraya kadar uçtum. Uçamıyorum ya. Piu. Bam bam bam. Oy. Şuraya kadar uçtum. Buraya kadar geldim. Neyse hadi. Gidelim. Ay. Arkadaşlar biraz Gacha Life videoları çekmeye de söz veriyorum. Yalnız Tövbe estağfurullah. Kafayı yiyeceğim. Burada ejderhanın ne işi var? Ejderha kafayı yemiş herhalde. Selamun aleyküm ejderha. Selamun aleyküm ejderha. Selamun aleyküm. Şuradan tırmanabileceğim. Bam. Çak. Allah. Arkadaş ben nerelere geldim ya? Nereye çıktım? Fena. Bombacık seni patlatıyor. Gidiyor. Elimdeki bomba tam gerçekçi gibi ya. Çekilin. Çekilin, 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 çekilin. Aynen. Şu penguenlerin alanına gidelim bakalım. Penguenler. Evet. Arkadaşlar bu arada video çekerken daha demin bir garip ses geldi. O herhalde bir yanlışlıkla kapı sesi. Ama ana bak. Bak. Tövbe estağfurullah bak. Bak tatlılığa bak Allah aşkına. Şunların tatlılığa bak ya. Şunların tatlılığa bak. Bak bak. Ne tatlı ya. Ay. Çok tatlı ya. Çok tatlı. Çok tatlı. Ama canım bizim fiş almamız lazım ama o da bu. Evet, 50 60 tane paramız oldu. Nasıl yetiştirdi paramız? 20 tane para edince 60 olur. 60, 70, 80, 90, 100, 2000, akim, akimin, ankim, ikim, ikam, ikim, ikam. İkim, kam, yim, kam, kim, kam. Kim, kam, kim, kim, kam. Dondurmacı, dondurmacı, dondurmacı. Nereye kadar uçuyor? Dururururururun. Selam. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Evet, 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 evet. Dondurmacıdan sıkıyoruz. Yalnız size bir şey söyleyeceğim.
Defnecik gidiyor, Defnecik. Defnecik. Yani ben buradayım, Defne yani. Defne kim acaba? Uy. Piu. Arkadaşlar, sizi seviyorum. Bam bam bam. Allah. Hani muz arabası hoş geldin. Muz arabası hayatımıza hoş geldin. Bakın kemik var burada. Kedi kemik yer misin? Gel buraya usta gibi. Nasıl bir tekerlemeyse o. Senin ben aklımdan tekerleme geçiriyorum. Oy. Laş. Uf. Allah. Galiba birazcık <laughs> abarttım. Ay, kardan adam. Hoş geldin. <laughs> Geyik, seni kurtaracağım. Geyik, geyik hoş geldin. Aramıza boş şans. Boş şans. Şans, şans. Dur şuraya geç. Hop. Şuraya geç. Hop. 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 Ama olmuyor. Aman kafayı yiyeceğim ben ya. Ay. Anam şimdi bebek gibi ağlayacağım ya. Geyik. Bu geyiki niye almıyoruz onu çözemiyorum ya. Geyik. Nasıl alınıyorsun sen? He, dur dur 25 diyor. Burada 25 var mı? Bu 25'i bulacağım. 20. Dur biraz yukarı çıkmam gerek. Ben bunu anlamadım ki.
Neyse arkadaşlar ya. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelir mi? Bir şey söyleyeceğim. Acaba birazcık parkta oynayalım mı diyorum. Kedimi çıkaralım. Kedimi çıkar, kedimi çıkar. Evet. Parkın eğlencesi. Koşun koşun arkadaş koşun. Her yerinde bir tavuk var. Aa, ben gizli keçisi göstereyim size. Gelin ya. Oyup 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 oyup. Dın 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 dın. Evet. Girelim. Girelim, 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 girelim. Oo, bu ne ya? Ama ben biliyorum bu ne ya? Dedim yanlış. Spirit. Miau. Miau. Spirit, spirit, pet, pet. Spirit, spirit, pet, pet. Spirit, spirit, pet, pet. Play, pet, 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 pet. Play, pet, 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 pet. Evet arkadaşlar, bu en büyük laneti videomuzun sonuna gelelim. Yalnız sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.